Selam. <laughs> Şu an canım arkadaşım, ismini çokça duyduğunuz Nursena yanımda, biz sonunda kavuşabildik.
Sonunda evet.
Evet, <laughs> denk gelemedi ama bu, bu, bu ne kısmetti. Bugün ne yapacağız Nursena? Nasıl bir video bu?
Bugün çok eğlenceli bir video hazırlayacağız.
Evet, çünkü bu videoda geçen size bahsettiğim bir projem var demiştim ya, onu yapacağız. yirmi üç Nisan geliyor biliyorsunuz ki ve biz çok seviyoruz yirmi üç Nisan'ı.
Evet.
Ee, çocuklara hediyeler hazırlayacağız. Birinci sınıflara. E, dördüncü sınıflara da bir hediye hazırlayacağız ama onlar için ayrı bir sürprizimiz olacak onlara. Ve sürprizimizi de Nursen anlatacak size. <laughs>
Evet, güzel bir sürprizimiz var dördüncü sınıf öğrencileri için. Ee, öncelikle şunu anlatayım. Biz İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Jeoloji Mühendisleri öğrencileri olarak e, Geoprotect isminde bir kuruluş e, kurduk. Bunun amacı da işte insanlara, topluma biraz daha jeolojiyi e, tanıtmak amaçlı olacak. İlk projemiz ise <laughs> ilk projemiz ise e, deprem bölgesindeki çocuklara jeolojiyi anlatmak amaçlı böyle çok tatlı bir dergi tasarladık. Onu da e, İrem'in projesiyle birleştirip deprem bölgesindeki çocuklara vereceğiz. Onun için çok heyecanlıyız.
Evet. Evet, bu bize ekstra gurur yani, şey öz böyle hani hem çocukları mutlu edeceğiz hem de e, deprem bölgesinde yaşayıp o depremi bildiğimiz için çocuklara da bir farkındalık yaratmak istiyoruz ve birleşince çok mutluyuz.
Evet. Çok güzel bir şey oldu.
Evet, ben şimdi e, bu projeyi başlatan arkadaşların Instagram adresini aşağı koyacağım size, onları takip edip incelerseniz çok seviniriz. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Sıfırdan paketleri bile biz yapacağız. Şimdi bir dakika göstereceğim.
<laughs> Her şey bizim.
Evet. Böyle kocaman bir ambalaj kağıdımız var. Kese kağıdımız.
Yani tut, ayağa kalksam benimle aynı boyda.
Şimdi onları yapacağız. Çok güzel, içerisine de işte yiyecek aldık. Meyve suyu. Yiyecek ne? Kek aldık.
Kek aldık, çikolata aldık, jelibon aldık, meyve suyu aldık.
Çubuk kraka. Aynen. Bir de ekstradan balonlarımız var ve e, üç boyutlu yani boyama var.
Evet. Boyama var. Ha.
Üç boyutlu yazıcıda kendimizin bastığı bir oyuncaklar, küçük oyuncaklar. Paketin içine onlara gireceğiz. Yaptıkça da paketin detaylarını gösteririz. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
İlk numune <laughs> birazcık hesaplama hatasıyla dolu ama başarılı.
<laughs> Oğlum hiç estetik değil.
Evet, uğraşlar sonucunda ilk paketimizi ortaya çıkarttık ve bunu beğendik yani bu güzel oldu. Böyle. Şu detay çok güzel değil mi ya? <laughs> Çok tatlı. Şimdi görünüş olarak böyle sadece buraya bir tane yirmi üç Nisan kutlu olsun diye bir yazı gelecek.
Evet.
Onun dışında şimdi diğerlerini yapmaya devam edeceğiz.
Evet, yeni bir günden birlikteyiz. <laughs> Paketlememizin geri kalanını yapacağız şimdi. Eksik kalmıştı. Yenilerini aldık, kestik. Paket haline gelecek bunlar. Sonra yarım kaldı bunları kesmemiz. Bir dakika. Böyle bunları kesimi var. Paketleri hızlı bitiririz çünkü elimiz artık alıştı. Ondan sonra pıtı pıtı.
Aa, sen bunları da mı buna bastın?
Daha güzel oldu. Denedim de öbüründen bundan daha güzel oldu.
Bileyim, daha çok alırdım.
Yok yetti fazla, bir tane arttı bile. <laughs> Buralar artık herkese. Neyse işte paketlememizi yapacağız. Kendimize bir çay sofrası hazırladık.
Evet.
<laughs> Şimdi onları yapacağız güzel güzel. Sonra da belki bugün paketleri yaparız ya da kesme yaparız, bilmiyorum.
Bence bitiririz ya.
Aynen, bence de bitiririz.
Sistematik gidersek.
Çünkü bunlar elimiz artık alıştı, hızlı hızlı yapabiliyoruz. O yüzden mükemmel paketler çıkıyor ortaya.
Haydi başlayalım.
O zaman başlayalım. Siz buraları hızlandırılmış bir şekilde görürsünüz. Hadi. <laughs> Evet. Bütün ganimetlerimizi serdik. Şimdi bunların hepsi tek tek paketlenecek. Şöyle detaylı bakalım. <laughs> Bir dakika. Çikolatalı gofretimiz, meyve suyumuz, çeşit çeşit keklerimiz, çubuk krakerimiz, meyveli, portakallı, çikolatalı jelibonlarımız var. Böyle minik, küçük, ay oynamayanını seçmişim gittim. Böyle hareketli şeylerimiz var. Kalpli balonlarımız, böyle boyamalarımız, yazılarımız ve minik minik küçük süslemeli mandallarımız. Bunlar paketlerimiz ve asıl konu başlığımız olan dergilerimiz. Şimdi bunları tek tek paketleyeceğiz. Heyecanlı mısın Nursena?
Çok.
Evet, şu an paketlemeye geçiyoruz ve çok heyecanlıyız. Çok güzel. Hepsini böyle serdik önümüze. Ay bitsin.
Çok güzel görünüyor.
Bir an önce yirmi üç Nisan gelebilir mi? <laughs> Çok güzel her şey. Hadi o zaman başlayalım paketlemeye. İşimiz çok uzun çünkü daha.
Haydi.
Şöyle hep kamera önü olmasın. Birazcık kamera arkasını, kargaşasını göstermek istedim size. Bir yığın bunların hepsi birazdan paket haline gelecek. Paketlerimizin içeriğini hazırlamaya başlıyoruz. Ama önce bitmiş paketimizin bir tanesini şöyle göstereyim size. Şöyle. Bu şekilde olacak görünüşleri. Şimdi bunların devamını yapacağız. Bunu bitirdik. Vallahi bakın şaheserlerimiz burada.
O kadar güzel oldu ki.
Çok uğraştık ama bence değdi. Çocuklar da çok mutlu olacaklar eminim.
Çok beğendim. Saat on bir.
Saat on bir. Kaçtan beri uğraşıyoruz? Biz bayağıdır uğraşıyoruz bunlara.
Ben yedi buçukta geldim.
Evet ama değdi. Aksiliklerle de olsa bu güzel paketlerimizi şöyle paketin biraz yerine e, paketimiz. Bu da dergimiz.
Dergimiz.
Bence çok güzel oldu. Şimdi yapım aşamasını gördünüz. Çocuklarla video çekebilir miyim ya da dağıtırken çekebilir miyim bilmiyorum. O yüzden çekebilirsem devamını görürsünüz. <laughs> Çekemezsem bu videoyu burada bitiriyorum. Ama çok güzel bir şey olduğunu, yani çok güzel oldu yani.
Evet, çok içimize sindi bizim.
Evet. Yani biz çok mutluyduk, çok heyecanlıyız.
Yaparken çok mutluyduk.
Hani kendimizi o çocukların yerine koyuyoruz. Bize böyle bir şey yapılsa ben havalara uçardım herhalde.
Çıldırırdım herhalde.
<laughs> Çok güzel. O yüzden umarım onlar da bu yirmi üç Nisan'a kendilerine verilen bir hediyenin ne kadar büyük ve gurur verici bir şey olduğunun farkına varırlar ve hiç unutmazlar. Yani amacımız oydu. İnşallah gerçekleşir.
İnşallah.
O zaman videoyu beğenmeyi, evet, <laughs> yorum atmayı unutmuyoruz.
Kanalıma abone olmayı.
Başka videolarda görüşürüz. <laughs> Hediyelerimizi dağıtmak için şimdi okulumuza geldik. Burada annemin sınıfı. Böyle anneciğim burada öğretiyor. Bu dergileri anlatayım. Şimdi dağıtacağım bunları size. Bunlar e, İstanbul'da e, jeoloji okuyan abileriniz, ablalarınız sizin için hazırladığı dergiler. Bunların içerisinde işte yerin bilimini, bu yaşadığımız doğal afetlerin nasıl oluştuğunu anlatan, çok güzel karikatür şeklinde anlatan oyunlarla birlikte öğrenmenizi sağlayan şeyler hazırladılar sizler için. O yüzden şimdi bunları size dağıtacağım. Şimdi yarın biliyorsunuz ki yirmi üç Nisan ve yirmi üç Nisan sizin bayramınız. O yüzden biz de bu bayram için sizlere ufak hediyeler hazırladık. Onları dağıtacağız şimdi sizlere.
Çünkü çocukların bayramı bugün, yarın, bu hafta hep siz sevineceksiniz, mutlu olacaksınız.
Evet.
Hemen çünkü ayaklarına basacağız. Hadi oğlum. Hatice, nasıl? Güzel.
Onu ben yaptım. Seninki güzel.
Bunları yapacağım. Tamam, ablaya gösterdin mi? Ablaya abiye. Ben ne yapayım? Çık. Bağlamışsın. Sen bağlayamamışsın.
Öğretmenim şey
Abi.
Evet, şimdi hediyelerimizi dağıttık. Okuldan geliyorum. O kadar güzeldi ki, o kadar mutlu oldular. O çocukların yüzlerinde o mutluluğu görüyor olmak o kadar güzeldi ki yani. Size bu duyguyu tarif edemem. Ee, onlarla orada videolar çektik ama çok fazla onları size yayınlamak taraftarı değilim. Çünkü yüzleri gözüküyor ve bunu çok desteklemiyorum. O yüzden yüzlerinin gözükmediği birkaç video varsa onları sizlerle paylaşacağım. Ama yani çok güzeldi. Umarım e, bu onlarda çok güzel bir iz bırakır ve bunu kendileri de daha sonra hep hatırlayıp devam ettirebilirler. Elimden geldiğince her sene bunu yapmaya çalışıyorum. Bu sene bana arkadaşlarım da yardımcı oldular, destek oldular. İyilik gerçekten paylaştıkça çoğalan bir şey. O yüzden iyilik yapmayı hiç bırakmayın, hiç unutmayın. Hep böyle paylaştıkça büyüsün, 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 kocaman bir iyilik zincirimiz olsun. Dünya gerçekten iyilik yaptıkça, çocukları mutlu ettikçe güzel bir yer. Şimdiden buradan dünyadaki bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Umarım hep güzel bayramlar geçirirler. Evet, dünyada her çocuk aynı şartlarda yaşamıyor. Aynı şartlarda bu bayramı belki bilmeyen çocuklar da var ama bir gün onlara da elimizin uzanabildiği bir şey olabilir belki. Uzanabilirim. Ben uzanamazsam başkası uzanır. Bu videoyu izleyen herkes bir çocuğu mutlu edip güldürürse çok mutlu olurum. Yani çünkü onların bayramı ve bunu mutlu olmaları gerekiyor. Öyle izlememiz lazım onları. <laughs> Heyecanımı size anlatamam. O mutluluk anını gerçekten çok özeldi. Bazı çocuklar ilk defa hediye alıyorlardı. Onların o ilk heyecanını, ilk mutluluğunu tarifsiz bir şeydi gerçekten. Ve bunda bana, bu işi yapmamda, bu projeyi yapmamda bana yardımcı olan sevgili arkadaşlarım Nur Sena, Seyit, Özgür ve Şevval'e çok teşekkür ederim. Hep beraber çok güzel bir şey yaptık. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Sevgi paylaştıkça çoğalır, iyilik paylaştıkça çoğalır diyoruz ve kapatıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.